Masalın adı Orman Perisinin Gülleri. Anlatan Nejat Aslan. Uzak diyarlardaki yeşil ağaçların bulunduğu bir ormanda çiçeklerin içinde genç bir peri yaşarmış. Bu peri çiçeklerin içinden en çok gülleri severmiş. Bu gülleri öyle yetiştirmiş ki taze ve güzellermiş hepsi de. Gülleri gören imrenir, bu güller kimin acaba diye düşünürmüş. Peri bu hayatından çok memnunmuş. Ama yine de onu üzen bir şey varmış. Güller taze ve güzel oldukları halde eninde sonunda soluyorlarmış ve peri buna çok üzülüyormuş. Peri kendi kendine devamlı, "Güllerim hep taze ve güzel kalsa o zaman hiç mutsuz olmazdım" demiş. Bir sabah çiçekleri yine suluyorken perinin dikkatini sarı renkteki bir gülün tomurcuğuna çekmiş. Bu tomurcuk diğer güllerin tomurcuklarına hiç de benzemiyormuş. Bu tomurcuk diğer güzel güllerin tomurcuklarının renginden daha değişik bir tondaymış. Bu yüzden peri o güle bir özen göstererek başlamış. O sarı gül gün geçtikçe daha da güzelleşerek büyümüş. Kocaman bir gül olunca bahçedeki diğer güller arasından güneş gibi ışıldıyormuş. O gülü görenler bakmaya doyamıyormuş. Peri de bunun farkında olduğundan çok mutluymuş. Aradan günler, aylar geçmiş ama diğer güllerin aksine bu gül solmamış. Peri bu durumu çok şaşırmış ama yine de her gün onun evinin küçük penceresinden seyredermiş. Devamlı o gülle konuşur, güzel sözler söylermiş. Daha mutlu olmuş bu gül büyüdüğünden beridir. Aradan zamanlar geçmiş ama peri artık yine mutsuz olmaya başlamış. Sebebi ise eskiden güller solunca onların yeni tomurcuklarını beklermiş merakla. Ama şimdi bu gül hiç solmadığı için böyle bir düşüncesi kalmamış. Yetiştirdiği güllerin solmamasını isteyerek ne kadar da yanlış bir istekte bulunduğunu anlamış. Her şeyi doğal haliyle sevmesi gerektiğini anlamış. O günden sonra tüm güllere aynı özenle bakarak mutlu ve mesut yaşamış.